Tekrar sevmeye, sevilmeye, aşk olmaya, aşık olunmayı, aşık olmayı beklemeden aşk olmaya, açmaya niyet edelim.
Evet. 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 Evet.
Ve bunun için ne önerirsin? Nasıl?
Bir kere seansa geçeceğim de ama ilk başta bunları da açıklamakta yarar olduğunu düşünüyorum.
Lütfen, çok kesinlikle.
Çünkü bahsettiğin konu bence birçok kişinin üzerinde çalıştığı ve hani kendini ben beceremiyorum gibi gördüğü ama aslında toplumsal bir yerden geçilen bir olgu diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden geçmişine de bir bakmak lazım. Baktığımız zaman çok başlangıç seviyelerine, mesela o aşk duygusunu insanlar tapınaklarda, kutsal yerlerde hissediyor, orada arıyor. İlişki ise farklı bir yere koyuyor. Şimdi ise bu kutsal tapınaklarda olan aşk olgusunu biz bir insanda, insanla birlikte yaşama gayretindeyiz.
Çok güzel söylüyorsun.
Hı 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 hı.
Ben o yüzden mi acaba sürekli böyle mistik camiler, tapınakları gezmeye bayılırım.
Hı hı.
Yani Eyüp Sultan beni gerçekten gönlümü aşkla titreten bir yerdir.
Evet. Hı hı.
İşte Konya, Hazreti Mevlana'nın türbesine gidince gözyaşlarımı tutamam, akar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O gönlüme aşk dolar.
Hı hı.
Ay Ayşe, bana süper bir şey fark ettirdin şu anda.
Evet. <laughs> İşte
<laughs> Aşkın peşinde ben orası burası habire geziyorum yani.
geziyorsun. Evet, çok hepimiz gibi. <chuckles> Fakat aşk duygusu aslında bir insanla birlikte yaşadığında senin gibi, benim gibi zaafları olan, hataları olan bir insanda biz kusursuzluk, o aşkı sürdürmeyi arıyoruz. Bir kere aşklara biraz daha gerçekçi yaklaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Böyle bir beyaz atlı prens olgusu ile girip sonra gerçek bir insan, gerçek bir kişi tanıdığımızda o duyguların gitmemesi lazım. Bunun için de bizim kendi içimizdeki aşkı bulmamız lazım. Biz zaten aşkız.
Şu an arkadaşlar tüylerimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Ayşe o kadar kalbe dokunur şekilde konuşuyor ki, o kadar derin konuşuyor ki umarım siz de hissediyorsunuzdur ekran başında olsanız dahi.
Evet, evet. Hı hı. Hı. Ha, teşekkür ederim.
Ayşe'cim ağzına sağlık.
<chuckles> Sağ ol.
Heyecanla dinliyorum.
<chuckles>
<laughs>
Yani çocuklara baktığımızda ne kadar büyük bir sevgi vardır, aşk vardır onlarda. Ama büyürken yetişmelerle sürekli utancı öğrenir. Yanlış davrandığını, farklı davranması gerektiğinde, görüntüsünde bir yanlışlık olduğunu, davranışında bir yanlışlık olduğunu sürekli büyüklerin dünyasına uyum sağlamak üzere sevgiden ödün vermek zorunda kalır o çocuk.
Bizim aşk yolculuğumuz aslında biz bir oyuncu arıyoruz. O kendi içimizdeki aşk yolculuğunu geriye doğru yaşayıp tekrar o sevgiyi hissedebilmek için. Bütün o utanç yaralarını çözüp o aşkı hissetmek için. Çünkü biz kendimizi ne kadar koşulsuz sevebilirsek, karşımızdaki de ancak o ölçüde koşulsuz sevebiliriz.
Sözün bittiği yer, boğazımda bir düğüm hissediyorum.
<laughs>
Şu koşulsuz sevgi konusu benim yeni yeni öğrendiğim bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama sevmeyi, sevilmeyi o kadar çok koşullara, ancak bunu yaparsam sevilirim, ilgi görürüm.
Hı hı. Hı hı.
İşte şunu başarmam lazım ya da böyle birisi olmam lazım.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
İşte iyi kız olmam lazım, cici kız olmam lazımla sevilebileceğimizi zannettiğimiz için kendimizin özünün farkında değiliz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Özümüzdeki aşkın farkında değiliz. Ve dediğin gibi sanırım bir yerden sonra bir uyandırma servisi geliyor böyle.
Hı hı.
Ben ona şey gibi diyorum, hani kırmızı telefon geliyor, hapı yutuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hapı yuttuktan sonra da uyanış başlıyor.
Evet. Hı hı.
Kendine duyduğun aşkı yeniden hatırlamak üzerine.
Kesinlikle.
Çok keyifli ama.
Evet, bence de çok keyifli, kesinlikle.
Keyifli, keyifli. Evet, evet.
Ve aşk ilişkisinde devam ederken de oradaki sevgiyle beslenme adına sürekli kendimizden bir parçayı ödün verip oradan beslenmek üzere kendimizi değiştirirsek, manipüle edersek bir süre sonra oraya bağımlı hale geleceğiz ve bağımlılık ilişkileri olacak.
Hı hı.
O kişi bize iyi davrandığında biz iyi hissedeceğiz, kötü davrandığında kötü hissedeceğiz. O kişi gittiğinde de bütün kendi içimizde kendimize vermemiz gereken sevgi bizim yerimize yavaş yavaş buraya aktarıldığı için çok büyük bir çöküş yaşayacağız.
Hı hı.
Halbuki biz kendi içimizdeki sevgiyi büyüteceğiz. Kendi merkezimizde kalacağız, kendi köklerimizde kalacağız. Karşımızdaki kişi de onu yapacak ve kendi derinliklerine, soğan katmanlarının içindeki kendini keşfetmek üzere bir oyun arkadaşıyla oyun oynayacağız.
Hı hı.
Kalıcı olabilecek olan aşk bu.
Hı hı.
Onun dışındakilerin hepsi bir illüzyon. Ne zaman gerçekle karşılaşırsa o an bitecektir.
Geliyor ve geçiyor. Evet. Evet.
Bir kere hani bir buradan ele alalım aşk konusunu. Ondan sonra girelim istedim Hande'cim.
Tamam. Çok çok güzel oldu.
Uygunsa senin için.
Çünkü söylediğin bilgiler hem şöyle bir düşünüp sorgulatmak hem de şu gerçekten bağımlı ilişki, yani bağlı ilişki, bağımlı ilişki.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunun aslında insanı bir anlamda da uyuşturmaktan bir farkı yok.
Evet. Evet.
Kendi kendimizi bağımlılıklar yaratarak uyuşturmaya ihtiyacımız yok.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Burada galiba kendine öz saygı, kendine öz sevgi ve kendi öz değerini bilmek de çok önemli. Zaten anlattıkların hepsinin özeti oldu. Ağzına sağlık.
Evet, Hande'cim, özdeğer, öz saygı, öz sevgi hepsini bilmemiz çok önemli de yaralarımız var çocukluktan. Hani bilmek değil de yaşayabilmek için bazı şeyleri geriye dönüp temizlemek, üstünden geçmek, o yaralara bir merhem sürmemiz gerekiyor. Hı.
Herkes bu kadar farkında mı Ayşe? Yani ben danışanlarımda da görüyorum.
Hı hı hı.
Bugün yaşadığı ilişki durumunun sebebinin ilişkiyi yaşadığı kişiden kaynaklandığına dair çok güçlü bir inanç var.
Hı hı. Hı hı.
Yani hep karşındakini suçlayan, bana şöyle yaptı, bana böyle yaptı, şikayet eden ve yaşadığı durumu hep faturasını karşı tarafa çıkaran bir yaklaşım var.
Hı hı. Hı hı.
Kişi eğer sorumluluk alıp bilse ki o yaralı çocuklukta yaşanılan ilgi ve sevgi eksikliğinin bugünkü ilişkisini şekillendirdiğini, o zaman herkes zaten buralara dönüp içindeki çocukla buluşmayı, onu kucaklamayı ister.
Hı hı.
Bu
Çok haklısın. Çok da güzel ifade ettin. Teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten herkesin anlayacağı bir şekilde çok güzel ifade ettin.
Teşekkür
Ama biz kültürel olarak biraz, Türk kültürü özellikle çok böyle yetiştiriliyoruz. Yani çocuk elini masaya çarpıyor, masaya vuruyoruz.
ederim. Bak ne güzel örnek verdin.
Direkt bu şekilde hani çocuk sevgi dili olarak kullanıyoruz. Sende hata yok.
Hı hı.
Masa hatalı, işte o hatalı, bu hatalı.
Hımm.
Bu şekilde başlıyoruz ve o şekilde yetişiyoruz.
Hı hı.
Bu belki bir şeylerden koruyor olabilir o çocuğu ama bir yandan da o çocuğu kurban durumuna düşürüyor.
Hı hı. Hımm.
O çocuk kendi gücünü kimse eline alamıyor bu şekilde.
Hı hı.
Suçlu hep karşı taraf ve başka şeylerse o zaman biz hayat boyu bu karşı taraf ve şeylerle birlikte yaşayacağımız için bir çözüm yok burada.
Hı hı. Hı hı.
Biz bir kurbanız şeklinde ilerliyoruz bu şekilde ilerlediğimizde.
Hı hı. Hep söylüyoruz 0-7 yaş çocukluk dönemi ne kadar önemli diye.
Hı. Hı hı.
O an aniden refleks olarak yapılan bir davranış, hani masayı dövmek, canını acıttı diye bak ben de onun canını yakıyorum demek.
Kesinlikle. Hı hı. Hı. Evet. Hı hı.
O an çocuğun hayal dünyasında doğru olarak algılanıyor ama yetişkin olduğunda bu nasıl bir davranış biçimine etki ediyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aynen öyle. Evet.
Ve şuursuzca çocuğa böyle bir aslında bilinç veriliyor. Karşıdakini suçla, karşındakinde hep sorunu ara, kendine dönüp bakma diye.
Evet. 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 Aynen öyle.
Kendime dönüp bakmaya hazırım Ayşe'cim.
Hazır mısın canım? O zaman <laughs>
<laughs>
Tamam, peki. Peki, o zaman Hande'cim sen benimle seans da yaptın.
Evet.
Zaten kendin de çok güzel seanslar veriyorsun. Çok daha rahat olacak. Bu bir kas, bir de bu kas gelişmiş sende.
Umarım.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Dolayısıyla rahat çalışacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde de olsa. Şimdi ilk olarak soracağım şey Hande, sen bu istediğin ilişkiyi yaratamamayı düşündüğünde bedeninin neresinde farklı bir his oluşuyor?
Hisleri fark etme bakalım. İstediğim ilişkiyi yaratamamayı düşündüğümde şuramda, karnımda.
Evet.
Yani biraz evet, göğsümde, evet.
Evet ve göğsünde, şu göğsünün üstünde bir sıkışıklık var.
Buraya doğru çıkan bir böyle gerginlik ve kasılma var.
Hı hı. Aynen. Peki şimdi onun içine bir girelim.
Gözlerimi kapatabilirim değil mi?
Kapatırsan daha iyi olur.
Tamam. Sevgili izleyiciler, içime dönmek için gözlerimi kapatıyorum.
<laughs>
Lütfen yanlış anlamayın. Ağlarsam da duyguyu serbest bırakıyorum anlamındadır. Sakın paniğe kapılmayın. Son derece bilinçli bir danışanım şu anda.
Evet, aynen.
Evet.
Hani direkt biz böyle mendil uzatıyoruz. Halbuki onun o alana ihtiyacı var.
Evet.
Ve onu atması onun için çok büyük bir iyileşme.
Hı.
Dolayısıyla güzel bir şey sonrası için korkmayalım. Doğru söylüyorsun.
Tamam.
<laughs>
Peki.
Peki, şimdi o hissettiğin yere odaklandığında şu an ile şu anki yaşın, ki 18 yaşındasın biliyorum, ile 0 arası hiç düşünmeden kaç yaş geçiyor içinden?
3.
Ne oldu 3 yaşında Hande? Hatırlayabiliyor musun?
Evin içinde huzursuzluk olan zamanlar gözümün önüne geliyor.
Hı hı. Anne ile baba arasında mı?
Evet, genel olarak evde böyle soğuk, huzursuz bir hava esiyor.
Hı hı. Ne hissediyorsun sen bununla ilgili?
Korku ve yalnızlık.
Evet. O zaman şöyle der misin? Korku ve yalnızlık duygumu serbest bırakıyorum.
Korku ve yalnızlık duygumu serbest bırakıyorum.
Affediyorum
Affediyorum
ve ilahi akıştayım.
ve ilahi akıştayım.
Güzel. Şimdi tekrar bu konuya odaklanalım. Şimdi bedenin neresinde farklı bir duygu hissediyorsun?
Şu an bacaklarım titriyor.
O enerji değişimiyle ilgili ama şu göğsün üstünde, o mikrofonun hemen altında bir baskı var orada. Onu alabiliyor musun?
Evet.
21 yaşında ne oldu?
İlk terk ediliş.
Evet. Nasıl oldu?
Bir anda bir tartışma, kavga ve erkek arkadaşımın çıkıp gitmesi.
Ne hissettin?
Şok.
Evet. Şimdi öyle diyelim. Erkek arkadaşımın
Erkek arkadaşımın
bir kavga sonucu
bir kavga sonucu
aniden çıkıp gitmesinin
aniden çıkıp gitmesinin şokunu,
şokunu, üzüntüsünü
üzüntüsünü
şimdi serbest bırakıyorum.
şimdi serbest bırakıyorum.
Affediyorum
Affediyorum
ve ilahi akıştayım.
ve ilahi akıştayım.
Dur biraz bununla. Şimdi benim burada gördüğüm Hande, bu gittikten sonra sen sorun halinde ilişkilerde kavga yaşayamıyorsun kolay kolay artık.
Evet, kavga etmekten hiç hoşlanmıyorum.
Yaşayamadığın için de içine atıyorsun ve bir şeyler ölmeye, bitmeye başlıyor senin içinde. Ve sonra bir bahaneyle kopuşlar başlıyor. Ama yani terk edilmemek için kavga etmiyorsun, kavga etmediğin için ilişki bitiyor gibi bir döngünün içine girmişsin. Şimdi ilişkilerde
İlişkilerde
kavga etme korkumu
kavga etme korkumu
şimdi serbest bırakıyorum.
şimdi serbest bırakıyorum.
Anlaşmazlıkları
Anlaşmazlıkları
dile getirirsem
dile getirirsem
bu ilişki biter korkusunu
bu ilişki biter korkusunu
şimdi serbest bırakıyorum.
şimdi serbest bırakıyorum.
Affediyorum
Affediyorum
ve ilahi akıştayım.
ve ilahi akıştayım. Bacaklarım titriyor bayağı.
Titriyor şu anda, evet.
Evet.
Aynen şoku çözüyorsun. Birkaç nefes alır mısın Hande'cim? Karın nefesi alalım, ağız açık. Karın şişsin alırken. Ağızdan tam olarak verelim. Böyle daha hızlı atarsın şoku. Şimdi o kalbindeki his bayağı rahatladı.
Evet.
Biraz kaldı, biraz daha farklı. Ortada bir yerde minik bir şey var.
Şurada hissediyorum iki gözüm arasında.
Tamam. Güzel. Onun içine girelim. Şimdi kaç yaş geliyor aklına?
4-5.
Ne oldu 4-5 yaşında?
Bir taşınma var. Bir yerden bir yere taşınıyoruz galiba.
Hı hı. Okay.
Ya da ben anneanneme gidiyorum galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum şu anda.
Evet. Şimdi sevdiğim çevreden
Sevdiğim çevreden,
kontrolüm dışı
kontrolüm dışı, koparılmanın
koparılmanın şokunu
şokunu ve üzüntüsünü
ve üzüntüsünü serbest bırakıyorum.
serbest bırakıyorum.
Affediyorum ve ilahi akıştayım.
Affediyorum. Ve ilahi akıştayım.
Hı hı. Yine nefesler alalım. Güzel. Bugün bayağı şok atıyorsun. Hı hı.
Evet.
Güzel. Hı hı. Bırakalım şokları. Hı hı. Biraz daha var. Güzel. Şimdi bir de 19 yaşın var Hande'cim. Ha, 19'da ne oldu?
Gene terk ediliş. <laughs>
<laughs> Güzel. Bu sefer nasıl? <laughs> Hı hı.
<chuckles> Şu an çok çocukça geliyor ama o an bütün hayallerin yıkılması, çökmesi.
Hı hı. Terk edilme anı nasıl oldu?
<chuckles> Ağlıya ağlıya, evet.
Hı hı. Sen ağlıyordun.
Ben ağlıyordum, karşımdaki ağlıyordu.
Hı hı.
İki taraf da ağlıya ağlıya.
Ona rağmen gitti.
Ona rağmen gitti. <chuckles>
<laughs> Ne söyleyerek gitti?
Sen çok iyi bir insansın, seni çok seviyorum.
Ve dedi, hı, hı, aşktan korkmuş görüyorum.
Gerisini hatırlamıyorum. Bu kalmış aklımda.
Peki. <laughs> Şimdi şöyle söyle. Aşktan korkan erkekleri
Aşktan korkan erkekleri
bulma kalıbımı.
bulma kalıbımı. <chuckles> Ayşe bu konuda üzerime yok. <laughs>
Evet.
Ay.
<laughs>
Ay, hiç bu kadar hissedeceğimi, yani bu yayın esnasında bu kadar içine gireceğimi düşünmemiştim gerçekten.
<laughs>
Ama şu an hepsi patır patır gözümün önüne geliyor yani.
Süper. <laughs> Serbest bırakıyoruz.
Serbest bırakıyorum.
Yani gördüğüm buradan sonra gelişen karşılıklı hisleriniz var. Fakat adam aşktan korktuğu için hep bir türlü istediğin ilişkiye dönüşemiyor. Tamam. Şimdi buradaki bu üzüntüyü,
Üzüntüyü,
terk edilme yarasını
terk edilme yarasını
serbest bırakıyorum.
serbest bırakıyorum.
Affediyorum
Affediyorum
ve ilahi akıştayım.
ve ilahi akıştayım.
Güzel. Nefes alalım. Evet, yine şok. Terk edilmeler sende hep şok yaratmış.
Evet.
Evet. Diyelim ki bundan böyle, evet devam ediyor ikinci dalga. <laughs>
Şu an çok bedenimi hissediyorum gerçekten.
Evet, harika. Evet. Biraz daha var. Güzel. Şimdi diyelim ki bundan böyle
Bundan böyle
hayatıma
hayatıma,
aşka açık olan,
aşka açık olan,
bunu ilişkiye
bunu ilişkiye,
benimle
benimle.